Mehmet Hanım da sever yazık. Öyle şeyler şey etmez.
Evet, yayınımıza yeniden ara vermiştik.
Kaldığı yerden.
Şimdi aklıma gelse Mehmet'i de çağıracak ama aklıma gelmedi.
Şimdi Çile Bülbülüm Çile'yi
Ne çekeceğim ben sizi?
Öbürü abi.
Ali Efendi'den, helal olsun Alim'den
Bak sen.
Hı.
şey diyeceğiz inşallah. Bugün bol bol müzik ziyafeti verecek bize sevgili dostlar. Şu anda akort ayarı yapıyor. Ses ayarları.
Sazı yapıyorum.
Salatadan ver.
Evet.
Salatadan, salatadan.
Şimdi evet.
Neydi Nurhan başla kızım. Bahar'a yön.
Nuran biraz destek ol da babayı öttürelim bugün. Şimdi Nuran efendim.
Ben bilemem.
Ya niye bilemem ya, evde antrenman yapmıyor musunuz?
Hem emmim olur hem
Bilirsin kızım.
Dur başla birader.
eniştem olur.
Hadi bakalım.
İstersen.
Bir ilk önce bir mırıldan şöyle. 1 2 son 2 3.
Ses kontrol.
Benim bu babam kendi babam.
Ses.
Yağmur yağar şöyle Paris'e.
Bugün hava dedi Keziban normal dedi.
Bayram dedi, dün dedi bir yağmur yağdı galiba, bir yağmur yağdı dedi.
Ben sana vurulmuşum.
Pek yakıcı güneş bile yok der.
Bahara
Yokmuş yokmuş,
Gel buraya geç.
döndü.
soğukluğa
Yo
Bu burada.
çıkmış.
yo aman git.
İçinde bülbül.
Gördün mü?
Ha, sesi söyle de duyulsun kameraya.
Hadi.
Bu bir işe canım, alıştırma.
Açılış, açılış.
Egzersiz. Egzersiz.
Hadi. Başla. 1, 2.
Sana şarkıdan söyleyeyim mi?
Efendim belki bu genç kızımız bunu söyleyecektir.
Yaparım, vallahi. Sağ ol, Allah razı olsun.
Hadi ablam bakayım. Şöyle bir müzik patlat İstanbul makamından.
Hadi Miss İstanbul.
Alettin Yavaşça'nın Rast makamı.
Hadi Miss İstanbul.
Ama var ya, ben seni çok seviyorum yani.
En güzelini teyzem söyler teyzem.
Filiz'i telefon kapattı.
İlahi, ilahi söylesin.
Aa.
Ne diye biliyorum, Melahat'a da değerler de Melahat'a gelseydi diye.
İlahi söyledin teyzeme.
Hangisini söyle, ilahi mi söylettirelim?
İlahi söylet teyzeme.
Peki.
İlahi, ilahi.
İnce Filiz aradı da ya
Tamam o zaman.
Bizi nereden aradı?
neredesiniz dedi, size geleceğiz dedi.
Be subhanallah.
Bizi nereden aradı?
Tamam buyurun gelin.
Evet mi?
Kapattım.
Eyvah!
Bayram yok. Melahat'a şey bayram.
Senin şu ilahiyi alacağız bugün inşallah.
Melahat'a
Allah!
Yok canım öyle bilmem valla.
Bizi nereden aradı?
Ha.
İlahi söylet.
Biliyor musun bak.
Bilemem onu.
Nuran var ya hayatta yalan söylemez.
Yalandır, şaka değil.
Evet, hiç yalan söylemem ben.
Abi.
Bak Nuran diyorsa doğrudur.
Ne
Öyle bir ilahi repertuarı var ki teyzemin.
Oh my God.
Yok yok çekmez.
Hadi bakalım. S'il vous plaît.
İki hacıla hadi oturmuşsunuz.
Bak şimdi ben bizim kıza döneceğim, bu hazırlıyor
Seviler başla.
Ben yapmam.
zaten.
Ben bilmem ki yapsam.
Ayda.
Yapsam. Değil mi hacım?
İşte hayda.
Hacım bilir benim huyumu.
Neyse değiştirmiyorum.
Şimdi belki bacımız belki söyleyecek.
Ben hiç bilemem.
Yok, bilmez.
Aga.
Allah Allah illallah. Hacı bak bekliyoruz bak.
Yok, bunu bilmez.
Ya, hayatta bu daha bir erkeklerin önüne çıkıp da konuşmaz bile. Sen ne yapıyorsun?
Öyle mi? Ya beni niye böyle... Allah Allah.
Çekmez, çekmez. Düğüne bile gitmez o.
Sen gördüğün adam başka birine benziyor.
Öyle mi? Evet bakalım şimdi bunlardan. Ya Rabbi.
Yok, bilemeyeceğiz.
Sizin gibiyken ben yıkıyordum bu mahalleyi ya. Dün kadın gelmiş buraya, bizim şu komşu.
Sen başla, beraber başlayalım.
Ben bilmiyorum.
Evet hadi.
Hadi.
Ben bilmiyorum, ben müzik.
Ah yine yeşillendi fındık dalları de başla.
Hadi bakalım.
Sen başla, bir de başlayalım.
Evet dostlar, şu anda Ali Efendi Hazretleri bize bir şeyler yapacak.
Hadi yarabbim Hazretleri.
Gördüğünüz gibi.
Tövbe tövbe yarabbim.
Efendim.
Şimdi bunun dili şişti. Kimseyi de bulamadı ya. Açık konuşuyor galiba.
Evet evet.
Ben de seslenmiyorum.
Hadi Ali Usta. Bak seni gelecek diye ne kadar sevindik burada.
Senin küçüğün mü bu büyük mü?
Ses yok, ses çağıramayacağız.
Bu benim ufağım. Benden 10 yaş
Boş ver ya şimdi.
Hepsinin büyüğü bu.
küçük.
Şimdi
Evet.
Buyur.
çağıramayacağız ya, boş ver.
Hepsinin büyüğü.
Bu.
Evet. İnanamıyorlar değil mi?
Bundan ön bir öldü.
Beni genç gördü galiba enişte.
Bundan ön bir kızım öldü şey.
Hmm.
Onun ardından bu oldu.
Çek onu bol çek.
Evet evet.
Seni genç gördüm.
17 yaş büyüğünden bunda.
Evet evet.
Bak Emin de Fransa'daydı, anlatsın sana.
Evet evet de.
Evet.
Ne iş yapmış, nerede çalışmış.
Benden 10 yaş.
Şimdi onu oraya girersek çıkamayız. Bize şarkı söylemesin.
Benden de 10 yaş büyük benim.
Şarkı bilmez.
Nasıl bilmez ya?
Şarkı bilmez.
Sevilay mı getirdi bunu sana?
Şarkı bilen kimse yok hiç.
Hayda.
Sevilay sen getirmişsin bunu.
Sabahleyin kaçtı gidelim.
Ah ah. Şevkiye neredesin Şevkiye?
Elimi alma.
Aa, bunlar sanatçı mı ya?
Ya bunlar yok, bunlar.
Vallahi Şevkiye vallahi alıverdi mikrofonu. Paris'in o 93 böyle sallandı.
Ya.
Değil mi? Bondi herkes ne oluyor falan diye koşmuş gelmişler. Allah'ım ya Rabbim.
Bunlar küçüktü. Bu bir çekti. Kaç sene evveli. Bak bu kucağındaydı. Babasının kucağında. Şavki'yle Ayşe de şöyle fıstan girdi.
Evet. Hacılar.
Bıtır bıtır yürüyor.
Ey hacı.
Şimdi annem ilahi söyleyeceğini söylüyor.
Ben bilmem
Evet.
Ne demek bilmem ya.
ilahi Vallahi unuttum gittim.
Allah Allah.
Ben unuttum gittim.
Bak Filiz de itiraz edecek herhalde.
Aklıma Kocam ölümden
Ben bilemem.
<laughs> Ben bilemem.
döndü.
Öyle bir huyu var yani. Şimdi siz sonra siz aynı kadar
Neyse şu bu misafirimiz biliyor musun? Ha.
Gerçekten yok.
<laughs>
Bir kadar gençmişsiniz diye.
Maalesef.
Adı ne bunun?
Gülnur.
Gülnur iyi, yakını.
Günnur. Evet.
Benim arkadaşım hatta Gülnur ku.
Maşallah. Hı.
Ümürümün adı da Günnur.
Dur.
Ayşe Nuray kaldırın.
Maliye memuruymuş, emekli
Ayşe.
Kör duduy mu diyorsun?
gazete ip sata.
Yakındı da ince yenildi.
Merdivenden çıkışta rampalı pazarda.
Sen şu zencileri bir daha bir çek. Bak senin zenciler çıkmış.
Gülnur.
<clears throat> Aa, bizim kuzenler çıktı. Dur onları değiştirelim.